Revit duvar birleşimleri çok önemli olduğu için çok fazla üstünde duruyorum. Şimdi şurada şöyle bir hazırlığımız olduğunu düşünün. Şu duvar ve bu duvar birleşiyor. Birleştikleri zaman biz Fine'da böyle görürken Coarse'da şu şekilde görüyoruz. Burada Wall Join Display'de eğer biz Clean Same Type Wall Join dersek şu arada bir çizgimiz çıkıyordu. <clears throat> Tekrar Fine'e geldik. Şimdi biz düşünün ki şu duvarımızı ana duvar olarak kabul edelim ve duvar şuraya kadar gelsin. Ama burada öyle gözükmüyor. Bunu nasıl yapabilirizin cevabı şudur. Şu duvarı seçersiniz. Şu noktanın üstüne gelip drag wall end'in üstüne gelip disallow join dersiniz. Ondan sonra bu duvar bu duvardan ayrılmış olur. Tutarsınız bunu. Şöyle mesela şuraya kadar sürüklediniz ve duvarımız oraya kadar geldi. Ne oldu? Bizim structure, substrate, finish bir, finish 2'ler birbirine girdi. Peki bu durumda ne yapabiliriz? Şu join şeyini kullanıp, join geometry'yi kullanıp ilk önce hangisini buraya kadar ilerlemesini istiyoruz? Şu main olan. Daha sonra öbürünü seçiyoruz. Dolayısıyla bizim şuradaki core duvarımız, structure duvarımız bu noktaya kadar geliyor. Ama finishing ile ilgili olan malzemeler duracağı yerde duruyor. Yani onlar yürümüyorlar. Bunları da duvarla birlikte yürütmenin iki yöntemi vardır. Bir tanesi şu finishing malzemesinin hepsini core boundary içine almaktır. Onu da şöyle yapıyoruz. Duvarımızı seçtik. Edit Type'la Edit'e geldik. Structure Edit'e geldik. Şimdi bizim core boundary içinde sadece ve sadece structure var. Diğer bütün malzemeleri mesela substrate'i down dedik. Core boundary içine aldık. Membrane layer'ı aldık. Thermal layer'ı aldık. Yani hepsini ben topladım. Şu durumda OK dedik.
Apply, OK dedik. O zaman malzemenin bir kısmı yine diğer duvarın structure'ına kadar ilerler. Şayet biz şu duvarımızı seçer de dik şuradaki duvarın ölçülerinin dışına çıkarsak o zaman bizim şuradaki finishing malzememiz, yani bitiş malzememiz de artık dışarıda devam etmeye başlar. Ne kadar uzatırsanız o kadar o malzememiz de yürür. Aynı zamanda şuradaki şeyle diğer şu duvarın malzemesiyle de birleşir. Şimdi yaptığımız bu core boundary içine alma olayını iptal ettik. Yani geriye döndük. Başka bir şey açıklıyoruz. İki duvarın birleşmesinde bir ana duvar, bir de ana duvarla kesişen diğer duvar olayı vardır. Peki bunların öncelik sırasını değiştirebilir miyiz? Tabii, onun için de join altında bulunan switch join order kullanabiliriz. Şayet birincil olarak bu duvarı alıyor, ikincil olarak bu duvarı veriyorsak o zaman şuradaki core boundary içinde kalan structure öne çıkar, şu geriye çekilir. Aynı şekilde switch join dedik. Şunu şununla değiştirdiğimizde, yani ilk önce bunu seçip sonra bunu seçtiğimizde bunun core boundary buraya gelir, diğeri kesilmiş olur. Revit taşlar.